Sevgili YouTube, Episode 1'in ikinci bölümüyle devam ediyoruz şu anda. Get to the tunnel doors open diyor. Tünelin kapılarını açmamız gerekiyormuş. Daha deminki ama bölüm daha bayağı aksiyonluydu, keyifliydi ya. Ben uzun zamandır böyle vurmalı zombili oyun oynamamıştım. Çok özlemişim. Yeni oyun yoktu. Acaba yeni çıkacak mı bu tarz şeyler ya? En son trenden kaçmıştık. Bakalım nerelere gidiyoruz.
Aynen. Şimdi trenden iniyoruz.
This can't be good.
I don't trust this psycho.
Ben o psikopata güvenmem diyoruz ama
Open the door, you twat!
kapıyı aç diyor ama diyoruz ama açmıyor kaşar. Neden açmıyorsun Roy? Nasıl reacheceğiz abi oraya?
Buradan.
Neden trenin durduğunu araştır demiş. Bakalım. Silahlarımız GG tabi chat.
What's going on?
Neler oluyor hacı?
Here's my associate on the other side of this door is either passed out drunk or deceased.
Oha, ne yapmışlar buraya?
We'll check it out.
Burayı açıyorum.
Stay on the radio.
Aç aç, hadi girelim.
Okey, kapının öbür tarafındaki adam ya diyor sarhoş ya da öldü diyor.
Ya, aha.
We ain't alone.
Herkes susturucu taktıysa süper ilerliyoruz burada.
Vallahi ben silahımı seçtim ama benim silahım şu an MP7 vermiş bana, takmamış gözüküyor bana yani.
They heard us! Move! Move! Fresh ammo coming up.
Bu taraf temiz.
Stevie, there's a closed gate.
Burada kapalı bir kapı var.
Yeah. Now, we rigged those up so that Zeke couldn't
Evet.
Burada
stumble in.
Buradan açamıyoruz.
There's multiple switches to open them.
Başka bir yerden açacağız.
Some of them are on timers.
108 mermili bir Glock var burada. 108 mermili.
Have fun!
Nerede?
Nice.
İş görür tam burada.
Find a switch.
Hacım senin tipin daha deminki gibi olmadığı için.
Aha.
Evet.
Sağlı sollu mu?
Kırmızılı.
Biri sola geçsin.
Bir dakika. Geçtim ben. Bastım.
Açıyorum aynı anda.
Flip the next switch.
Açtım.
Hadi.
Güzel.
We got all the switches.
Glow bulamadım bu arada.
O ses çıkartmaya da iyiydi ya.
Shotgun var, Glow bulamadım ama.
Glock şurada ya shotgun'ı.
Glock, Stones şurada bak. Sağda. Ayberk'in olduğu yerde.
Ayberk'in olduğu yerde shotgun var hacım işte, o Glock değil. Bende shotgun o.
Ha, okey. Sağlı sollu diyor. Geldim ben buraya.
Tamam, ben de karşıya geçiyorum o zaman.
Another locked gate. Does anyone see a switch?
Tamam.
Açmamız
Aynı anda yapacağız.
Aşağı gitmemiz lazım.
lazım hemen.
Açıyorum abi ben inip.
Aşağıdakini ben açıyorum.
Ben de indim ya.
Tamam git Ayberk sen.
Haydi.
Okay, the next switch might unlock it.
Gel. Bunu da ben açıyorum.
Aç onu da.
Flip the next switch.
Açtım.
Aha, üçüncüsü çok sıkıntı bir yerdeydi herhalde.
Ayberk sen neyin? Ha, burada değil.
Karşıda görünüyor arkada. Siz aşağıda görünüyor ama dur bakalım.
Aşağıdan mı in?
Yok, ona arkadan gidiliyor galiba.
Şuradan herhalde.
Şuradan şuradan gel.
Gel gel.
Dışarıdan.
Oy.
Hallettiniz mi?
Burası biraz dolu, gel.
Screamer! Take him out!
Buraya gelmen lazım senin.
Geldim geldim.
Abi.
Beraberiz.
Tank geldi, tank geldi ruh hastası. Geri çekil, geri. Geri çekil.
We've got limited time. Let's move.
Geri çekil, çıksınlar kapıda vuralım hacım senin.
Eyes open. We gotta hide it. We've got limited time. Let's move.
Zamanımız kısıtlı.
Taktiğe bak.
Hadi. İndirdim switch'i. Burada testere var, almak isteyen varsa.
Güzel.
Stevie, tell me there are no more gates.
Only the pearly ones, boss.
Buralara bakacağım.
Üstüme atladı benim bir tane. Bana yardım lazım acil.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Geldim.
Geliyorum.
Did you guys catch up with Roy yet?
Oğlum neredesin sen?
Ginger fella,
Oha.
Arkadayım direkt dışarıda.
about 5'7".
Geldim geldim, yetiştim.
He owes me money.
Not a good time, Stevie.
Gelin buraya gelin.
Hadi burayı da açtık hadi. Sende ne var? Oğlum biz yanımızdasın zaten. Bizim yanımızdasın.
Ha okey.
Gel buraya. Açıyorum.
We got everybody? Moving forward.
I do not like it in
Oğlum
Of burası çok zevkli.
here. Let's make it fast.
outpostlar çok iyi değil mi ya?
Evet.
Stevie, I think we're in the main hub.
Oh, my little hatchlings have reached the sea.
Çok akıcı oyun ya.
There are two control rooms here. Use the one on the right.
Fresh ammo coming up.
Böyle teklilere, pistollara gidelim. Harcamayalım şeyleri. Mermimizi. Interact diyor.
Aşağıda bir şeyler var ama. Onları alalım.
Found a door smasher.
Kapıyı patlatacak dalgayı aldım. Geliyorum.
Wow wow wow.
Tarıtları kurun tarıtları. Ben kurmaya başladım.
Oğlum bu ne?
The tunnel door's opening.
Vay, SMG var burada yeni MP.
That'll wake 'em up.
Geldiler geldiler.
This'll do.
Oh, bugger, look at that.
Abi mermileri doldurun.
I can't get the engine running. Oh, I guess you'll have to fight 'em without me.
Nereye kuruyoruz ki aldığımız bir şeyi acaba? Nereye kurabiliyoruz? E ile bir tanesi burada. Ben de yine bir şey gösteriyor. C4 görünüyor ama C4'ü nereye kuracağım acaba?
Gözüküyor olması lazım.
O ne? Karşıya bak.
Oh, ho, ho! That's what I'm talking about.
Ulan ne yapacağız ya?
Kardeşim yettim. Bir dakika, yetiyorum şu an.
They're towering up!
Oğlum o ne?
Of oraya bomba atın.
Grenade. Attım attım attım.
Ben diğer tarafı yakıyorum.
Abi yanımıza gelmişler. İçeriden alsaydınız bir tane daha silah.
Flamethrower'ı nereden buldun ya?
Ben de daha demin grenade launcher buldum bir yerde.
Ha? Wow wow, karşıya bak. Nereye çıkıyorlar?
Grenade out!
Geldiler geldiler.
Geldim geldim. Oğlum arkamızdan gelen var.
Of bu ne?
Grenade at.
Get ready for the boom!
They're piling up to our level!
Of be. <laughs>
Burayı bana salın. Burayı ben hallederdim ya tek seferde.
Benim bir tane C4'üm var ama bir yeri patlatacağım muhtemelen bunda ben daha sonra.
Oh, that was beautiful.
Ne oluyor be? Buradan da mı geliyor?
Tamam, sakin. Mermi doldurun seri gelin.
Ben doldurdum.
Okay. Fresh ammo coming up.
Choo-choo!
Çuçu ne?
All right, now, hustle
Aha tren geldi.
Trenin üstüne mi atlıyoruz acaba, ne yapıyoruz?
over to the next control booth and get the other door open for me.
Ne bileyim, bakacağız.
You want to tell me how the hell we get down from here?
Yok, durdu.
We each have a calling in life, love.
Büyük bir ihtimalle karşıya gideceğiz de.
Mine is to drive the train. Yours is to push buttons.
No.
This big vent could get us across.
Hadi gidelim. Ne diyor abi?
I'm checking it out.
Find the road site on the hub. Abi bende şu an bir tane C4 gibi bir şey var.
Tamam oraya çıkacağız büyük.
Oha. Sniper var lan burada. Aldım.
Oh, you were all mine.
Üçüncü silah mı ne o?
Ha, üçüncü silah.
O ne?
Flamethrower gibi bir şey işte. Bir aşağıda bir şey.
Oo, burada grenade var.
Ha, buraya gelin gelin gelin. Bak burayı açacağız gel.
Grenade var.
Ama benim şey buranınmış.
Güzel.
Lan neredesin ya?
Door charge set.
Seninkisi iş gördü ha. Ne bu?
Ne yapıyorsunuz şu an?
Ne bileyim, turret buldum burada bir tane.
I found some defenses.
Aa bak, grenade launcher var. Alın abi. Ben sniper'a bıraktım. Grenade launcher'a geçtim.
That's what.
That big vent looks like our only option.
Bir tane. Burada da kutu varmış.
Hadi gelin.
Let's move.
Burada da buna geçtim abi.
Ayberk bir şeyler doğruyor ama.
Okeyim ben.
Gelin gelin buraya gideceğiz.
Tamam. Ayberk yürü.
Haydi.
Gotta shut that fan off. There's a switch right here.
Oh, this place gives me the creeps.
Haydi. Oğlum neredeyiz lan?
Eyvah.
<laughs>
Aşağı.
Kucakladı vallahi ya, emcürdü.
Some kind of nasty gas on the lower levels.
Bu ne?
That pipe should hold our weight.
O ne ya?
Ben ilerliyorum.
Gotta find a way to air it out down there.
Son sendeyim.
Geldik.
I see another fan control. Probably airs out the place.
Burayı da açtık.
Yalnız aşağı inmeyin.
It's working.
Açtım
Gaz var.
Gas is dropping.
bu arada, inmeyin hakikaten. Gaz geliyor.
Fans are not moving the gas on the lower floors.
Tamam gaz indi. Bir kat
Reload.
Next level looks okay.
inebiliriz.
Let's go. Air's clear down here.
Kim düştü? Bot mu düştü?
Lan.
Bota yardım.
Ne oluyor lan? Abi!
Aa, bu kafayı canlı bomba yaptı kendini ya.
What the fuck? Yardım edelim yukarı.
Abi bota nasıl yardım edeceğiz ki? Çıkamıyoruz ki.
Aa, çıkıyorum ben.
Aa çıktık tamam.
Yeah! Friendly fire!
Thanks.
Infector coming in!
Yalnız bota can basmamız lazım galiba.
Ya bot kendine bassın ya.
Arkaya bakıyorum ben.
Reloading.
Okey miyiz?
Ben şu göreve gidiyorum.
Herkes yukarıda sağlam mı? İyi miyiz chat?
Next level's gonna be aired out before we drop down.
Aynen aşağı ineceğiz artık.
Açın yeni şeyi.
Buralardan mermi alalım alabildiğimiz kadar.
Reloading!
Eyes open, we got a hider.
Açtım.
Shit. This vent panel's missing a key. Stevie, what do we do?
Hayda, anahtar bulmamız lazım.
Now, unless you can breathe poison, I'd start searching dead workers.
Aha.
Üstüme atladı.
Geldim geldim.
Spread out and look for the key!
Hallettim.
Kardeşim.
Thanks.
Fresh ammo coming up.
Ayberk. Ben varken sana atlattırır mıyım kardeşim ben? Oğlum o ne ya? <laughs>
Ne?
Allah sıktım millet ya.
Öylesine aynı anda sıktım ben de.
Find the key on this guy.
Sen sıkınca.
Do the sons of bitches even breathe?
Ayberk sinirli ya şu an.
I just frisked a dead guy and didn't find the
Aynen aynen.
Atlıyorlar öyle <laughs> durduk yere atlıyor
key.
Ruh hastası gibiler ya adamlar.
üstüme. Evet.
Burada ne var? El bombası mı ne o?
Burada bir şey daha var.
Until we get the key.
Nerede o? Anahtarı buldu galiba biri.
Gel abi.
Ben burada bir mermi emcükleyeyim.
Yazık ya.
Abi.
Bu arada canı full olan ve medkit olan varsa bassın şu bota. Yanıma geliyor, dilleniyor benden medkit.
Ya benim canım %60. Tutuyorum şu an.
This guy doesn't have the key.
Basayım ben olmadı da. Bana kimse kim basacak sonra.
Found the key. Heading to the control
Aldım ben. Diğer
Bende yok, o yüzden
panel.
tarafa git.
diyorum.
Bu ne?
It's me! Stop!
O da canlıymış.
Aa burada met var. Bir dakika ben basayım şunu. Bota bastınız mı?
Angel ben miyim?
Bende yok.
Whew.
Hayır.
Angel'a ben basıyorum şu an.
What the hell are we waiting for? Use the key.
Saved my ass.
Kıçımı kurtardın diyor.
Ne var burada?
Ulan bir sinek geçiyor, gerçekte geçiyor zannettim ya.
Abi bu vektörü alsak mı lan?
This'll do.
Vektör tehlike.
Anybody want that?
45 mermi. Oğlum bu ne? Dalga mı geçiyorsun sen? Böyle vektör mü olur?
Good enough.
Ben de oraya MP5 bıraktım orada oyuncak varsa.
Aldım onu, ben aldım.
Güzel o da bayağı. Ama var ya şimdi cayır cayır sıkacağız. Az sonra.
The gas level's dropping.
Let's head down a level.
Gaz seviyesi düşüyor. Gaz seviyesi Ne bileyim ben.
Ne oluyor?
<laughs>
Aa üstümde üstümde üstümde.
You are in safe bro.
Out of nowhere.
Yalnız bize sallıyorsun.
Gas bag's gone.
Abi ya bu patlayan...
O arka arka arka.
Oğlum ne olmuş oraya çekil.
I see another fan control. Probably airs out the place.
Başım gözüm kaydı.
Gaz yedik.
Ya bu gaz nereden geldi be?
Abi tank geldi tank.
Hold us down.
Evet, nereye gideceğiz şu an?
Aşağı.
Active the ventilation, ya vantilatörleri açmamız lazım. Havalandırmayı açmamız gerekiyor ki.
Açtım.
Oh, come on!
Yine yok,
Sonuncu muydu o?
He's not here.
anahtar yok, anahtar yok.
Yok.
I'm getting real tired of this.
Nereye gideceğiz?
Find that goddamn key.
Bakacağız şimdi. Oyun söyleyecek.
We got bodies on the lower level in the gas.
Daha ya aşağı
Burası açıldı anne, buraya kapalı gidelim.
Together.
inmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Keep your medkits handy.
Find console key. Console key bulmamız lazım.
Hayda, en alt kata in diyor da oraya inemeyiz lan.
İneceğiz. Mecbur, ben iniyorum.
Gaz var gaz, nasıl ineceğiz?
Kardeşim sal bana. Beyle falan diye. Bu kata inmedik ki daha. Bu katı baktık mı komple?
Hayır, direkt aşağıyı gösteriyor. O sıkıntı olan o zaten.
Burada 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 burada.
No key here.
Aldım.
Neyi aldın?
Benim kafam güzel oldu. Anahtarı aldım.
Şeyi aldın mı? Süper.
Çık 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 çık. Ha şurada da var. Geldi. Ya yine patladı biri.
There's more where that came.
Adamlara bak lan sen, Suicide Girls. Hadi aldıysanız çıkalım yukarı, neyi bekliyoruz?
Yok, bir tane daha var aşağıda. Ben aşağı inmem lazım.
Neresinde tam bana söyle, ben ineyim.
Aldım aldım.
Geldim yanına.
Birisini koruması lazım.
Tam güzel oldu.
Got the key! Coming up!
Çıkmam lazım.
Çık hacım gel. Buradayız.
Çık. Ah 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 ah. Öleceğim neredeyse.
Arkam bende, rahat ol. Geldin değil mi sen?
Fresh ammo coming up.
Geldim.
Okey.
Şuna bas.
Canını bas. Canını bas sen.
Gas bag! I think I just lost 10 years of my life breathing that shit in.
Basıyorum. Metlendim.
Gelin abi aşağı.
Şurada silahlar vardı ya.
Aşağı gelin. Aynen aynen.
Need to get downstairs.
Temiz burası şu an.
This tunnel looks like the right way.
Ne var abi silah? FAMAS var.
Monster. Aynen.
Karbin var abi. Ben şu karbini aldım.
İş görmez.
Şu primary yerine de.
Sağa sola iyice bakın da medkit falan varsa alalım.
Abi şunu alıyorum. Şeyi bırakıyor. Pistol'ın yerini almak istiyorum şeyin. Vektörü. Ama primary ile değişiyor.
Primary yazıyorsa aynen.
This'll do.
Değiştiremiyorsun.
Tamam, şeyle devam edeceğim ya, vektörle. Grenade'lerinizi alın arkadaşlar.
Stay quiet.
Benim full grenade.
Galiba USB falan geliştirmek lazım oynayıp ya.
Bu ne lan?
Ne oluyor lan? Ne oluyor? Geliyorlar.
Gelin buraya, gelin gidelim artık.
Fresh ammo coming up. Infector! She's gonna spit!
Yukarılardan atlıyorlar.
Gelin gelin buraya gelin.
Yakın oynayın, yakın.
Orada çatışmayın. Ne oldu? Bir şey mi düştü?
Stones içeri gir, içeri gir.
Ne oldu?
Haydi.
Oh be. <laughs>
Shit!
Güzel timing.
Arkaya gel.
Arkaya atlayın.
I guess now we go up.
Yukarı çıkacağız hadi.
Aynen. Kulenin yukarısına çıkacağız.
Shit!
Burada ne var?
Swarm above!
Bakmadım valla.
Bu ne lan?
Ulan üstümüze düşüyorlar.
Ne düşüyorlar? Aha.
O bu ne? Yağmur gibi.
Abi ciddi misin sen? Yukarı çık, yukarı gel, yukarıdan burada fightlayalım.
Çok iyi, çok iyi. Bu ne?
Burada fightlayalım. Bu kat iyidir, gelin arkadaşlar. Bir arkaya baksın.
Arka bende. Devam et.
Ulan gel lan buraya gel.
Son mermilerim ha. Oğlum.
Bu ne?
<laughs> Ayberk de patladı lan.
Bir dakika geliyorum. Yanlış silah almışım.
Reloading!
Geldim.
Yukarı doğru ilerledim. Mermim kalmadı. Sadece shotgun'ım var. Grenade attım Ayberk. Grenade attım.
Tamam. Şu an bence ben bir şey yemiyorum, demeç yemiyorum.
Yiyorsun.
Going out!
Yiyorsun diye biliyorum.
Vallahi yemedim şu an. Çok az yiyormuşum, tamam gördüm.
Oo, bu ne? Tünele bak, tünele.
Abi önümüze önümüze düşüyorlar. Aa, Ayberk düşeni öldürüyor ya.
Abi kasap ya maşallah.
Almış şeyi cayır cayır kesiyor. Ruh hastası düğün dansı.
İlerliyorum ben o.
Ben de ilerliyorum aynen.
Gather up before we move on.
Tamam. Gir içeri.
Come in guys, come in. Mermimiz kalmadı. Ne bak göklerden yağıyor ya.
Hit the door switch!
Göklerden gelen bir karar var.
Öyle karara fışkırayım. Kapat kapat kapıyı kapat. Kapıyı kapat.
Ulan adamı yerlere
En
Dayı görüşürüz.
ya.
son engeli yere çatır çatır koyuyordu yani herif. Kusura bakma bot kardeşim.
Bu adam hep en sonda kalıyor ya.
That was close.
Aa canlandılar.
Give me something.
Abi ben primary'de
Oh my god.
bir şey aldım, Scar'ı aldım ya. Bıraktım şeyi. Burada da bir tane daha şey var.
Scar.
İmitar var. Oyuncak var mı imitar?
İmitar. O nerede ya?
Bir dakika merak ettim. Ben imitarı aldım, Scar'a geçtim.
Tarı.
Scar'ı da bıraktım. Keleşi aldım o zaman.
This'll do.
Ben.
Alacaksınız alın arkadaşlar bunu.
Tar iyidir tar. Tar deneyeceğim o.
Ben burst sevmiyorum ya. Bana taramalı silah lazım.
İyi hadi ilerleyelim.
Oynayalım hadi.
Bir dakika, mermi var mıydı orada?
Sektör
Vardı değil mi? Almışım zaten, okey.
Train could be on the other side.
7.
Fire in the hole!
Fresh ammo coming up!
Yukarıdayım.
Tabii bol buldun at değil mi?
Gelin abi.
Opsivan hoş geldin. Yeni gelenler iyi seyirler. Bu
O ne be?
Stevie, we're back in the hub.
tarz oyunlarda sevmiyorum ya. Ne yapacağız?
Well, I've underestimated you.
O buradan.
If I was a betting man, I'd have just lost my ass.
Now open the door.
Yeah, just hold up.
Buraya auto turret koydum.
Bağırma milletin içinde.
We'll activate the door control. Auto turrets ready for action.
Arkadaşlar vektör falan var. İsteyen varsa alsın buradan. Ben daha demin kullandım biliyorsunuz. Buraya açtım paneli.
I hit the switch. Now drive.
Burada bir otomatik turret daha varmış.
Güzel.
Bu ne?
Onu da aldım.
Looks like Black Friday in here.
Abi neyse ki turret kurtardı biliyor musun? Üstüme atlayan olduktan. Oğlum o ne? Hadi öne gelin öne. Arkadaşlar anasını satayım.
O ne? O ne? O ne öyle?
Woohoo!
Protect the train!
<laughs>
They're climbing up to our level!
Lan bırakın lan treni. Trene vuruyorlar. Engellememiz lazım şuna.
Aşağı grenade atın varsa.
Yeah! Racking them up!
Ben attım hepsini.
Trene giriyorlar, trene. Zombilere vurun.
Got some defenses.
Mermi alıp geliyorum.
Tareti kurdum.
Yeah! Uh-huh. Who's next?
Arka arka arka.
Çekil oradan ya, turret var. Burayı salın abi, turretlar vurur. Abi biz sadece tren tarafına bakalım.
There's a tunnel boring machine next to the train.
Mermi değiştirmeye geldim ben.
Turn it on and leave some skid marks.
Öne bakın, öne bakın.
<laughs>
Oğlum o ne?
Lan trene vurmayın.
Protect the train!
Treni korumamız gerekiyor.
Abi güzeldi. Neyle kuracağım? Grenade'im yok ki.
Oh, yeah! Racking them up!
Mermim bitiyor. Bir mermi almaya gideceğim arkadaşlar.
Git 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 git.
Fresh ammo coming up!
Son 10 mermim. Nerede lan bu?
Bırakın lan treni. Lan canlanma hayvan herif.
Is that all you got?
They're towering up!
Tamam, kuleler tutuyor ya.
Swarm coming in!
Eyvah, bir dalga daha geliyor, bir dalga daha geliyor.
Abi inanılmaz.
Mermim yok.
Aa, hemen gir al. Koş koş koş.
Aldım aldım aldım.
Reloading!
Don't let him get inside the train!
Trenin üstüne mi çıkın diyor?
Who's next?
Ya koru diyor pardon.
Ben gelenlere sıkıyorum. Gelen dalgayı siz gelmiş olanları vurun abi.
Drop that screamer!
Screamer var yukarıda. Öldü galiba. Oğlum yukarı tırmanıyorlar.
O benim için önemli değil. Şu an benim için önemli olan tren.
Ayberk sende.
Farkındayım.
Abi yanımda adamlar var.
Oh, yeah! Racking them up.
Ne yapıyor? Kafa
Mermim bitti.
Abi mermi mermi mermi, seri mermi alın.
atıyor trene ya.
Yeah, baby!
Ya patlayıcısı olan
Aldım ben.
Oh, that never gets old.
varsa şu kapıyı açsın. Sağımızda kapı var. Patlayıcısı olan varsa şurayı açmalı. Ah be abi,
Hallelujah!
Güzel be.
açamadık orayı ya.
Oh, the day of miracles has come.
Aynen.
Well, thanks for the assistance, my darlings.
Türk Zengini hoş geldin.
I'll see you later.
Sude selamlar, hoş geldin.
You can't leave us here!
Son of a bitch!
Take him out!
Abi bizi almadan
Whoa, whoa, Jesus!
Vur vur vur.
Honestly, you Yanks have no sense of humour. Now hurry up and get on a bloody train.
hiç şakadan anlamıyorsunuz diyor. Dalga mı geçiyorsun birader? Dalga mı geçiyorsun?
Vallahi kafaya sıkıyordu he.
İpneler. Vallahi ha. Keşke sıksaydı. <laughs>
Biz yapıştırır giderdik oradan.
Sevgili YouTube, bir sonraki bölümde görüşeceğiz efendim. Bu oyun güzel. Hoşçakalın şimdilik.